Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition Survival Games'in yepyeni bir bölümünde daha beraberiz arkadaşlar. Yanımda Golden Knight Furkan Çetin kanalından Furkan abi var. Hoş geldin.
Hoş bulduk Yavaş. Merhaba gençler, videoya hoş geldiniz.
Evet, bakalım elimizi kazanacak mıyız? Furkan abi gel bakalım. Gördüm seni.
Var mı o da?
Girdim abi, Akupu. Aynen. Abi en sol Akupu Shores diye bir şey var. SG7, ona gir. Ya bak bu map'te iyiyim, onu söyleyeyim. Abi düşünsene bu map'te sadece ikimiz varmışız.
Oo, ne güzel. Başlamaz ki oraya.
Biri geldi. Gonul. Senin nasıl bir adın var Gonul?
Ben giremiyorum ya.
Arkandayım abi. Abi sen bu musun Steve?
Hayır, Steve galiba.
Önünde zıplayıp eğilen benim.
Bak ben tam gidiyorum, arkana bak.
Gonul takım olak. Türkler her yerde. Team Chicken Soldier. Abi biz bu oyunu kazanmalıyız.
Bak ben zıplıyorum şu an, görüyor musun beni?
Görüyorum abi. Abi sen misin karşımdaki?
Evet, tam karşındaki benim.
Abi ben de bu sanıyorum ya. Yanımda bir tane benim Steve var. Hadi bakalım. Bir dakikamız var.
Hala.
Hadi bakalım, alacak mıyız oyunu?
Alacağız.
Alacağız değil mi?
Mıyız?
Alacağız.
Aşağı atlasak ölmeyiz değil mi?
Ölmeyiz. Ben Türk'üm. Unicorn. Unicorn neredesin? Seni gidi unicorn. Abi atla. Allah.
Atladık.
Hop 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 hop. Abi alamadım. Hop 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 hop. Abi aldım ben. Ben alacağımı aldım.
Abi neredesin? Abi üste çık, üste. Abi en üste çık, tamam mı?
Bir dakika ben. Tamam. Ha, nasıl çıkacağım ki? Ha, buldum merdiveni, tamam.
Ben birini kovalıyorum. Abi ben şu an birini öldürüyorum.
Tamam, kovala sen kovala.
Tamam abi, öldürdüm. Pek item yok aslında, almama gerek yok.
Ben çıktım yukarıya.
Abi bak, bu sen misin?
1978 sen misin?
Evet. Abi sen misin?
Tamam, o da benim.
Tamam abi. Dur şimdi ben sana eşya atayım.
Tamam, elinde bakalım biraz.
Abi al. Altın ayakkabı. Abi şu an elimde olanları sana atıyorum.
Eyvallah.
Team Bro. Gel abi. Alta inelim. Altta birileri vardır mutlaka. Abi senin şeyin var mı? Dur, biri geliyor. Bir Türk geliyor. Türk arkadaşım gel bakalım. Gonul. Affedersin Gonul ama bunu yapmak zorundayım.
Zorundayız dostum.
Zorundayız maalesef dostum. Aşağı iniyor. Neyse ben bununla mı uğraşacağım? Geldim.
Değil mi? Bak benim olduğum yerdeki.
Gördüm abi. Al sen onu. Abi adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor abi. Sen benim Furkan abimi nasıl korkutursun? Sen gel bakayım buraya, sen gel.
Vur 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 vur.
Ay şunun skill'e bak ya. Ay yerim ben seni. Abi al bak bunu. Abi içeride güzel itemlar var, alabilirsin.
Oo, chest'te bayağı şey çıktı.
Abi bak içeride güzel itemları var, al.
Al.
Şunu koyalım. Şimdi şurada bir tane Gonul diye kızımız vardı. Kız arkadaşımız vardı. Onu keseceğiz.
Tamam, kes bakalım. Gördün mü sen onu? Nerede?
Ya o denize kadar kaçtı ya korkak. Ben şu mesajları kapatayım. Abi gel istersen alta inelim. Abi sende he tamam, sende demir balta var. Benim zırhım güzel, senin silahın güzel. Biz bu gidişte kazanırız. Abi önden istersen ben gideyim. Hani benim zırhım güzel. Bana vururken sen de ona vurursun. Bakalım adamın durumuna. Unicorn. Unicorn.
Orada.
Gel buraya dostum, gel buraya.
Sen yaşamayı hak etmiyorsun. Sen Survival Games oynayamıyorsun. Gel bakayım buraya. Abi gel benimle. Birbirimizden ayrılmayalım. Burada iki tane adam var. Muhtemelen bunlar PvP atacak.
Ne kadar hızlı kaçan beni de görmedim ya korkudan.
Sorma. Gel abi.
Geliyor.
Unicorn gel bakalım buraya. Unicorn.
Gel buraya, gel buraya.
Aa şun. Ulan sen onu nasıl öldürürsün ha? O masum biri he? Unicorn. Terbiyesiz unicorn. Sen git.
Ali.
Kendi boyundakilerine sataş unicorn.
Yeah, atladı aşağıya. Allah Allah.
Bismillah diyerek dalıyorum abi.
Ben de vurdum bir iki tane.
Abi sen misin? Pardon. Abi bana vurman lazım hemen. Tamam.
Koş koş koş.
Bu unicorn'u kesmemiz lazım abi.
Sağ tarafa kaçtı.
Bu durumu kötü olanlara vuruyor terbiyesiz. Sen gel bizim durumumuzdakilere vur bakalım.
Terbiyesiz tavuk ya.
Kaçıyor değil mi? Kaçarsın sen anca. Gel sen buraya terbiyesiz tavuk. Senin burada yerin yok.
Hadi.
İşte bu. Kestik.
Kestin mi?
Kestim abi gel.
Hoppa.
Kaç kişi kalmış abi?
İnşallah.
8 kişi. Bu video çıkar mı sence? Aslında en başta öldük de.
Çıkar çıkar. Ya. Bir şey olmaz ya.
Abi sen biri geliyor mu diye bakar mısın? Ben bir yemek yiyeceğim. Karnım acıktı, biraz yemek yiyelim.
Gelirlerse bana dalarlar.
Abi üzücü bir şey var ama.
Ne oldu?
Biz tek başımıza kaldık mı beraber kapışmayacağız mı?
Bir dakika. Bak karşıda bir adam var, gördün mü? Altın setli.
Ben göremiyorum. Sen nasıl görüyorsun?
Karşı ormanda. Saklanmış o.
Göremedim abi. Götür bakayım.
Gidelim ama tehlikeli olabilir.
Yok abi sıkıntı olmaz.
Dümdüz devam et.
Evet abi.
Buralar ormanın içinde. Ha bak bak bak, gördün mü?
Aa gördüm abi. Ağacın üstünde değil mi?
Evet evet. O da bizi gördü galiba.
Abi gel ağacın üstüne.
Geliyor. Düş aşağıya. Benim tarafımda, benim tarafımda. Saklanıyor orada.
Tamam.
Sen ağaca çıktın mı?
Ben ağaçtayım. Bana mesaj geliyor Messenger'dan.
Ağacın dibinden kaçıyor.
Ay ben bunu keserim ya. Bunda hiçbir şey yok.
Evet. Sen peşle onu sen de. Korksun biraz.
Yani öldü.
Biri öldü. Sen mi öldürdün?
Yok ya, ben öldürmedim. Doğruyu söyleyeyim. Abi şurada adam var. Gel gidelim.
O öldün diye korktum ya. İçim gitti.
Ya mesaj yazma diyorum sana. Bana da Messenger'dan mesaj geliyor.
Nereden geliyor mesela?
Abi gel beni takip et.
Mesaj
Hadi bakalım. İşte bu. Abi ben öldüm.
Sen mi öldün?
Şaka şaka, ben buradayım bak.
Oğlum. <laughs>
Abi 4 kişi kalmış. Allah pardon.
Şaka mısın ya?
Abi gel. Abi yalnız biz kaybederiz gibi ya. Durumlarımız kötü. Gel abi bir ortaya gidelim. Chestler yenilenmiştir değil mi?
Eğlenmiştir. Bir dakika ben biraz üstümü değiştireyim, tamam. Sence tahta kılıç mı daha iyi, demir balta mı?
Tabii ki de demir balta. Abi başlıyor.
Ve son
Huh!
başlıyor.
Allah.
Ne oluyor ya?
Abi abi öleceğim. Abi öleceğim abi.
Ya benim de dondu. Şu
Abi. Abi gel.
Ben altın set olan değil mi?
Abi şu adamı kesmemiz lazım. Abi sen çekil istersen. Abi sen onu hallet, ben bunu halledeyim. Sen öldürdün mü? Ha, o benim abi, bana vurma. Abi beraber kaldık, dur kalbimizi fullleyelim.
Oo. Tamam, ikimiz mi kaldık?
Evet abi maalesef.
Bir dakika ben üstümü giyeyim. Başlayayım birazdan, tamam.
Bir kalbimizi abi fullleyelim, çok kötü. Pasta var mı abi?
Bir dakika olması lazım ama yok şu anlık ben. Bir dakika.
Ha şurada pasta var abi. Pasta. Pasta. Pasta ver.
Hayır, pasta olamaz.
Oh. Abi güzel kestik yalnız adamları.
Aynen. <laughs> Vallahi şaşırdım ben de.
Ye ye ye. Abi al abi. Video çıktı.
Aynen.
Biri çıktı buradan.
Bu video YouTube'a girecek. Şunu atıp şu kaskı almam lazım. Aha. Abi ben full şey setim ya. Şey setim. Tövbe. Yalnız benim şey yani crafting abi.
Efendim?
Sende neden hiç zırh yok ya?
Ne ya?
Abi sende zırh yok.
Ya nasıl yok ya?
Abi üstünde senin zırh yok. Al şunları abi. Bak burada çok demir zırh var. Evet beyler kazandık. Yani video çıktı. Şimdi birazdan Furkan abiyle PvP atacağız. Furkan abi PvP kim?
Ya değil de ben böyle dalacağım ya. Bir dakika.
Neden abi?
Ya böyle dalmayı daha çok seviyorum.
Furkan abi gel.
Başlıyoruz mu?
Abi gel şey. Sadece yumruk. Üstümüzde de hiçbir şey olmadan dalalım mı birbirimize?
Böyle mi?
Evet sen de çıkar üstünü. Abi şimdi yumruğumuzla kapışacağız.
Hadi başlıyoruz.
Başla. Aa düşeceğim. Yok.
Gel buraya, gel gel. Gel buraya.
Bak. <laughs> Abi eğlenceli ya.
Kaç kalp kaldı? Aa!
Abi. Abi sen düştün mü? Evet.
Düştüm. Lanet olsun. Tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim abi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan da Furkan abime videoma katıldığı için teşekkür ediyorum. Furkan abinin de kanalı açıklama kısmında mevcuttur. Onun da güzel videoları var. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
雪の山なぜバラ色に染まるの、あの風はどこ。